İspanya'yı yönetmeleri sırasında Vizigotlar, El Campillo'daki San Pedro de la Nave, San Martin de Montalbán'daki Santa Maria de Melque, Alcuéscar'daki Santa Lucia del Trampal, Bande'deki Santa Comba ve Quintanilla de las Vinas'taki Santa Maria de Lara kiliseleri de dahil olmak üzere bazilikal veya haç biçiminde hayatta kalan birkaç kilise inşa ettiler. Palencia Katedrali'ndeki Vizigot mezarlığı yedinci yüzyılın ortalarından kalma. Wamba hükümdarlığı sırasında ölen Pamiers'li Aziz Antoninus'un kalıntılarını korumak için inşa edilmiş bir Vizigot sanatını yansıtan bir şapeldir. Bunlar Palencia'daki Vizigot Katedrali'nin tek kalıntılarıdır. Küçük modern Zorita de los Canes köyünün yakınında bulunan Reccopolis, Vizigotlar tarafından İspanya'da kurulan en az dört şehirden birinin arkeolojik alanıdır. Batı Avrupa'da beşinci ve sekizinci yüzyıllar arasında kurulan tek şehirdir. Şehrin inşası Vizigot kralı Liuvigild tarafından oğlu Reccared'i onurlandırmak ve Reccared'in Vizigot eyaleti Keltiberya'da eş kral olarak oturduğu yer olarak hizmet etmek için emredilerek yaptırılmıştır.